Sayın Doğan'ı ve çalışma arkadaşlarını kutlamak istiyorum. Yapmış olduğunuz diziler bütün dünyadan ses getirmeye başladı. Yapmış olduğunuz diziler bütün dünyadan ses getirmeye başladı. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Sizlerin yaptığı başarılı çalışmalar artık sınırlarımızın çok dışına taştı. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Çok önemli işler yapıyorsunuz. Fresh Machine bizleri aydınlatacak, yol gösterecek çalışmalarının başarılı olmasını diliyorum. Bizleri aydınlatacak, yol gösterecek çalışmalarının başarılı olmasını diliyorum. Sayın Doğan'ı ve çalışma arkadaşlarını kutlamak istiyorum.